Böyle bir ilana aklı başında birinin müracaat etmeyeceğini düşünemedim doğrusu.
Hayret, 1000'den fazla mektup arasından ince eliye eliye 10 tane ayırabildik.
Onların da çoğunu gördün. Koca değil, eve uşak diye alınmayacak kadar berbat insanlar. Orhan Dinçer. 961 erkek güzeli.
Süreyya Hanım hanginiz?
Benim.
Eh, pek fena sayılmaz. Yalnız imtihandan önce bu iş için kaç para alacağımı bilmek isterim.
İmtihanı kazanacağınıza emin misiniz?
Şu pazulara bakın. 490 kilo kaldırdığım için kupa aldım.
Kaldırılacak eşyamız olsaydı hamal çağırırdık.
Vücuduma bütün kadınlar hayrandır.
Bazı kadınlar erkeklerde vücuttan çok kafa arar.
Ne demek istiyorsunuz?
Ne demek istediğimi anlamanız biraz uzun sürecek. Çıkınca düşünürsünüz, güle güle. Kendini kadınlardan üstün gören şu zavallının haline bak. Erkek değil mi, ne olacak?
O kadar kötümser olma. Şu anda sen, beğenmediğin erkek cinsinden kendine bir eş aramak zorundasın.
İşin kötüsü de o ya. Bay Hasip Uygun siz misiniz?
Evet efendim.
İmtihana gelirken bir sürü rakibiniz arasından kazanacağınıza ümidiniz var mıydı?
Şüphesiz muhterem hanımefendiciğim.
Bu güveninizin sebebi ne? Öbür erkeklerden üstün tarafınız?
Gayet nefis, ağzınıza layık yemekler pişiririm.
Ah, özelliğiniz buysa bir lokantaya başvursaydınız, aşçı aramıyoruz.
Telaş buyurmayın hanımefendiciğim, yemekten başka ortalık işi, dikiş, bulaşık gibi her türlü işin altından bir hakkın kalkabilirim efendim.
İdeal erkeklik sizce bu kadarla mı biter?
Hayır efendim, medeni bir insan olarak erkekliği, kadınlara bağlı, muti, müşfik bir varlık olarak görürüm. Anlayışsızların kılıbıklıkla itham etmelerine rağmen icabında sevgili eşimden dayak yemeyi bile büyük bir zevk sayarım efendim.
Erkeklerin çoğu dövülmeye bile değmezler beyefendi. Geri kalan özelliklerinizi de aşçı başında hizmetçim yaptıklarına göre gidebilirsiniz.
Ama...
Kapı arkanızda beyefendi.
Görüyorsun ya, şu erkeklerin hiçbiri maşayla tutulabilecek gibi değil.
Sen bu işi koca aramak yerine erkeklere hakaret etmek için hazırladın galiba.
İmtihan burada mı icra faaliyet oluyor?
Evet.
Bendeniz Eyüplü Sabri'nin üvey biraderi, kadın yer Remzi kulunuz. Şehri İstanbul'da ne kadar hizmetçi, çamaşırcı, mürebbiye, hemşire, dokuma ve reci işçisi kadın varsa hepsinden su katılmamış erkek olduğuma dair ispatlı şahitli hüsnü hal varakası takdim edebilirim. Tam aradığınız marka erkeğimdir alimallah. Akşamdan akşama iki şişecik rakı, 5 paket sigara, azıcık kumar, bir miktarda sabıkamdan gayri en ufak kötü bir numaram yoktur.
Yani bir cinayetiniz eksik.
Aslında o da mevcut, yalnız herkese güvenip söyleyemiyoruz. Ama bir tabii aile yuvası kuracağımız bir kadından gizlimiz kapaklımız olmaz.
Saydığınız bu hususiyetlere göre aile yuvasından çok hapishaneye yakışırsınız siz.
Neden be yenge? Ekstra erkek demek, eşi olacak kadını manepleli tecavüzlerde koruyabilecek bilekli erkek demektir ya.
Ufak bir tabanca beni bileğinizden daha garantili korur.
Yani ya, vaziyeti coğrafya bozuk mu çalıyor?
Ötekilerden daha anlayışlısınız.
Öyleyse tornişten alalım.
İyi edersiniz.
Kısmet değilmiş, eyvallah.
Mektupla müracaat edecek insanlardan hayır gelmeyeceğini peşin anlamamız lazımdı.
Fena mı? Sersemlerle alay etmiş olduk.
Ama sıkıldım artık. Bu sonuncuda çıkaracağım hepsinin acısını. Gazetedeki evlenme ilanını görünce ne düşündünüz?
Bir delinin saçmalığı dedim.
Öyleyse neden deliliğine hükmettiğiniz kimsenin ayağına kadar geldiniz?
Sonradan fikrimi değiştirdiğim için.
Peki, değişen fikrinize göre şimdi hangi sınıfa girdim acaba?
Erkek düşmanı olduğunuzu öğrendim.
Ah, biraz doğru. Ama bu durumda düşmanına teslim olan bir korkak sayılmaz mısınız?
Düşmanın üstüne gitmek sadece ondan korkulmadığını gösterir hanımefendi.
Ah, demek benim bu düşmanlığımda bir tehlike sezmediniz.
Tehlikeye göğüs germek erkekliğin şanındandır.
Ah, cevaplarınız küstahça. Bu konuşmayla imtihanı kaybedebileceğinizi düşünmüyor musunuz?
Düşünmeden parmağımı bile kıpırdatmam. Buraya hakkınızda bilgi toplayıp geldim. Akıllı bir iş kadınıymışsınız. Zeki bir insan küstahlığı yalancılığa tercih eder.
Peki, benim erkek düşmanı olduğumu öğrendiğinize göre aklı başında bir insan olarak bu işe müracaat etmemeniz gerekirdi.
Öğrendiğim şeylerden biri de servetiniz. Mali durumunuzu incelediğim zaman iyi bir maaş alabileceğimi düşünerek işi fazla kurcalamadım.
İki fakülte bitirdiğiniz yazılı mektubunuzda. Dediğiniz doğruysa, menfaat için evlilik yapacağınıza doğru dürüst bir işte çalışamaz mıydınız?
Çalışmaktan bıktım. Çocukluktan beri girip çıkmadığım iş kalmadı. Tahsilimi garsonluk, gazete müvezziliği, işportacılık yaparak tamamladım. Doktoramı verirken rahat etmek istiyorum.
Ya ben çok kötüysem? Bu evliliği erkek milletine eziyet etmek için düzenlemişsem? Buna ne cevap buyrulur?
Cevap olarak bir atasözünü söyleyebilirim. Her ateş cürmü kadar yer yakar.
Peki Rezan, bu cevaplar karşısında sen olsan beyefendiye ne dersin?
İmtihanı kaybettiniz, kapı arkanızda derim.
Ama hata ediyorsunuz. Benim gibi kelepir her zaman ele geçmez.
Beyefendi gidebilirler değil mi?
Şartlarımızı kabul edip yorulmayı göze alıyorlarsa kalabilirler.
Evlilik herhangi bir işten daha zevkli olduğuna göre kabul etmemek için sebep yok.
Hayır, zevk kelimesi biraz lüzumsuz Necmi Bey. Çünkü evliliğimiz bir çeşit işten öteye geçmeyecek. Dışarıya karşı mesut bir karı koca gibi görüneceğiz, evde ise herhangi bir insan olarak kalacaksınız.
Herhangi bir insan, yani uşak, bahçıvan gibi mi?
Mevki olarak farklı tabii, ama yakınlık olarak aynı. Odalarımız ayrı olacak.
Yani bir çeşit evcilik oyunu.
Ah, evet, bu oyunun oyuncağı olmayı kabul ediyor musunuz?
Erkekler oyuncak olarak ele alındıklarında tehlikeli olurlar hanımefendi. Bu tehlikeyi göze alıyorsanız, vereceğiniz maaş da tatmin ediciyse reddetmem için bir sebep yok. Bu oyundaki ücretim ne olacak?
Maaşınız 2500 liradır.
Başlangıç için fena para sayılmaz. Başarı gösterdiğim takdirde terfi ve zam alma hakkım var mı?
Olabilir. Yalnız vazifenizi ihmal halinde de ceza olarak yevmiyeleriniz kesilebilir. Buyurun, işte şartname. İlk olarak 6 aylık bir deneme mukavelesi imzalayacağız. Taraflar memnun kaldığı takdirde bu anlaşma uzayacak. Aksi takdirde anlaşmayı bozarız. Yani boşanacağız. İyice okumadan imzalıyorsunuz.
2500 liralık bir işi kaçırmaya niyetim yok hanımefendi.
Şu halde sizleri ilk tebrik eden ben olayım.
Teşekkür ederim.
Yeni vazifenizde başarılar dilerim.
Necmi Bey, siz bir dakika içeride beklerseniz ben de hemen şartnameyi imzalar getiririm.
Şirin! Sen Necmi Bey'i salona al.
Baş üstüne. Buyurun efendim.
Selam Atakol hasretleri. Halama olan vicdan borcunuzu kızınıza ödetmek üzere huzurunuzdayım. Hesaplaşma biraz geç oldu ama inşallah temiz olacak.
Buyurun.
Sizi beklerken babanızla ahbaplık ettik. Biraz haşin bakışlı ama benden pek memnun kaldılar.
Babam eşsiz bir insandı ve yalnız çalışkan insanları severdi.
Benim de öyle olduğumu hissettiler galiba.
Mukavele şartları hakkında söyleyecek bir şeyiniz varsa sizi dinliyorum.
Bana kadınların yönünü tutan tek taraflı bir anlaşma gibi geldi.
Herhalde erkekleri tutan bir karakterde olmayacaktı.
Neden erkek düşmanısınız?
Beni sadece patronunuz olarak görün kafi. Fikirlerim ve hislerimle ilgilenmenize lüzum yok.
Unutmayın ki herkesin arasında size aşık rolü yapmak zorundayım. Sizi ne kadar iyi tanırsam, rolümü de o kadar iyi beceririm.
Nazik olun, yanımdan ayrılmayın, gülümseyin yeter. Birkaç da güzel cümle bulursanız fena olmaz.
Tedarik etmeye çalışırım efendim.
Öyleyse hemen muamelelere başlayabiliriz. Yıldırım nikahı kıyacağız, gürültüsüz patırtısız. İki şahitle olur biter.